Köşeye.
Evet. İyi çek görüntüyü iyi al.
Kendimi taktım, kendimi tanıtayım. Ben Gazi Mustafa Kemal'in teyzesinin kızının oğluyum.
Evet. Oo süper.
Atam.
Adım Muhammed Celal Ali Kebir. Kadas Allahu sırrı aliyedir mübarek.
Yani
Benim kimliğim Kur'an'ın kendisidir. Beni tanımak istiyorsan açacaksın Kur'an'ı. Baştan sona okuyacaksın.
peki
Bayram dikkat et. Bu ne derse o olur bu bölgede.
otel yapsak olmaz mı buraya?
Oha ananı satayım.
Koçum benim
El
Ben buyum.
be.
bomba. Rambo.
Ben buyum.
Rambo.
Rambo.
Gazi'nin yeğeniyim ben bak. Gazi Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti kuran adamın yani yeğeniyim.
Evet. Hı.
Diriliş Ertuğrul'dakiler hikaye.
Var mı ateş?
Anan dur. Bize atma.
Açılış yapıyorum.
Dur.
Vallahi Kırıkkale bak.
Dur.
Çanakkale'yi kazanan silahım benim bu. Yahoo!
Bravo.
Alala!
Dayı bizi vuracağım, bize doğru tutma ama.
Yok, öte atıyorum.
Salak ya.
Çakalları kaçırıyorum da işte.
Bravo.